Merhabalar, sağlıklı günler diliyorum. Ben Profesör Doktor Pelin Yılmazbaş, göz hastalıkları uzmanıyım. 1992 yılından beri göz biliminin içerisinde yer alıyorum. 12 yıldan beri de profesörüm. İzleyicilerimizi öncelikle katarakt konusunda bilgilendirmek istiyorum. Gözümüzün arkasında göz içi merceği bulunur. Göz içi merceği odaklanma kapasitesine sahiptir. Uzağa ve yakına odaklanabilir. Odaklanma kapasitesinde azalma olur ve yakın gözlüğü kullanmak zorunda kalırız. Yaş ilerledikçe lens sadece odaklanma kapasitesini değil, şeffaflığını da yitirmeye başlar. Lensteki bu matlaşmaya tıp dilinde katarakt diyoruz. Katarakt başladıktan sonra bu süreci durdurabilecek herhangi bir ilaç tedavimiz maalesef yoktur. Katarağın tek tedavisi cerrahi yöntemle bu matlaşmış, yapısı bozulmuş olan merceğin alınması ve yerine yeni yapay merceğin uygulanmasıdır. Katarakt cerrahisinde son yıllarda oldukça önemli gelişmeler kaydedilmektedir. Hastalarımızın bildiği üzere fako cerrahisi ile kısa sürede ağrısız, lokal anestezi ile hatta çoğu zaman bir anestetik damla ile ameliyatımızı 10-15 dakika gibi kısa bir sürede ağrısız, sorunsuz olarak bitirebilmekteyiz. Yakın geçmişe kadar katarakt cerrahisinde uyguladığımız yapay merceklerle astigmatizma ve yakın görme sorununu çözememekteydik. Hastalarımız uzakta ve yakında gözlük kullanmak zorunda kalabilmekteydi. Son yıllarda bizlerin premium lens dediği halk arasında bilinen adıyla akıllı mercekler sayesinde hastalarımız ameliyat sonrasında uzak ya da yakın gözlüğü kullanmaksızın net bir görme ile hastaneden ayrılabilmektedirler. Akıllı mercek tam bir göz muayenesinden sonra eğer gözde engel bir durum yoksa tüm katarak hastalarına uygulanabilir. Bu engel durumları özetleyecek olursak öncelikle retinada bir hastalık söz konusu ise, özellikle sarı nokta hastalığı söz konusu ise akıllı mercek önermemekteyiz. İleri derecede şekeri olan ya da şeker kontrolü bozuk olan hastalarda da akıllı mercek önermemekteyiz. Oküler yüzey sorunları olarak nitelendirdiğimiz şiddetli kuru göz vakalarında, kornea incelmesi ya da kornea distrofilerinde de akıllı mercek uygulaması tıbben doğru değildir. Akıllı merceklerde yakın görme üstünlüğünün yanı sıra torik mercek dediğimiz astigmatizmayı düzelten mercekler de son yıllarda oldukça başarılı şekilde uygulanmaktadır. Günümüzde torik mercekler sayesinde astigmatizmayı da tam olarak düzeltebilmekteyiz. Hastalarımız uzakta da yakında da net bir görme elde edebilmekteler. İzleyicilerimize seslenmek isterim ki göz dünyaya açılan penceredir ve en önemli organımızdır. Göz kontrollerinizi lütfen pandemi şartlarında olsa bile ihmal etmeyiniz.